Oh, Squid Game yerine geldik. Acaba o para nasıl? Herhalde eğlenenlere bay bay deyip götürüyorlar. Oo, oo, çok güzel. Yataklar falan da var. Lütfen ilk oyuna geçiniz. Hadi bakalım ilk oyuna geçelim. Ha? Buna, bu da ne? İlk oyunumuzda yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacaksınız. Bu oyunda bebek yeşil ışık dediğinde hareket edebilirsiniz. Kırmızı ışık dediğinde durmanız gerekir. Yoksa elenirsiniz. Tekrar ediyorum. Bu oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Eğer hareket ederseniz elenirsiniz. Ancak şu an saat çok geç olduğu için uyuyunuz. Çok karanlık, uyumam lazım. Burada kaldım. <laughs> Burada kaldım. <coughs> Ah, uyuyayım. Bugün oyun vardı. Dün söylemiştik. Oyun başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yeşil ışık, kırmızı. <laughs> Bunları almam lazım. İşime yarar. Burayı yakarım. Lütfen herkes ikinci oyuna geçsin. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. İkinci yani son oyun. Bu oyunda birbirinizle kavga edeceksiniz. Tamamdır. Bir saat sonra. Attım aşağı. Hey! Yakalayın hemen. Saklanmam lazım. Kırılmıyor. Yakalayın. Her yeri patlatacağım. Kullanılmaz hale getirdim. Yaşasın. Çıkamıyorum. Şu tarafı da bir patlatayım. Burayı da patlatacağım. Bütün T N T'lerimi buraya harcayacağım. Kaçmam lazım buradan. Daha kral var. Kaç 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 kaç. Hayır. Yes. Kaç. Hey, yakalayın. Yakalayın onu çabuk. Yakalayın. Ah. Ah.
Evime kaçmam lazım. Evet. Ah! Ateş benim korur silahtan. Hayır. Ah, ah, kırıldı çakma.
Mert hadi.
Ah, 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 ah. Uyuma vaktim geldi.